Hoş geldiniz. Evet. Bu videomda Survivor'ın kırmızı takımı ve mavi takım hangi oyuncular giderse takımın daha iyi olacağını ve kazanma oranı daha artacağını sizlere belirteceğim ve durumun neden olduğunu bilirsiniz zaten. Az çok Survivor izleyenler, Survivor fanlarımız biliyordu bu durumu. Evet, ilk önce mavi takım. Mavi takımın en zayıf halkası erkekleri biliyorsunuz Yaman. Mavi takım Yaman'ı elerse yani maçta daha daha iyi olur. Yani Yaman'ı elerlerse, devrede çıkarsa daha iyi olur bence. Kırmızı takım için kadınlardan önce Karadeniz gitmeli bence. Biliyorsunuz oylamada o çıktı. Bir de en başarısız oyunculardan kadınlarda kırmızı takımda. Birçok başarısızlıkla sonuçlanıyor kırmızı takımın. Evet, onun dışında erkeklerden kırmızı takımda öncelik Sercan. Fark ettiğiniz düelloda daha iyi oynadı ama takımda kendini fazla yormuyor. Genelde hep kaybediyor Sercan. Sercan'ın takımdan çıkarmaları daha iyi olur. Kırmızı takım için daha bir avantaj. Sonrasında Bozok, zayıf halkalardan. Ondan sonrası Ersin. Yavaş yavaş el elesi bu oyuncular kırmızı takım kazanan bir güçlü takım olabilir. Daha iyi oyuncular yerlerine gelirse. Yani onun dışında biliyorsun Kurt geldi. Kurt iyi oynuyor. Kırmızı takımın en iyileri Kurt, Doro, Özgür, Nagihan. Bunlar iyi oyuncular. En iyiler bunlar. Evet. Mavi takımda Dora gelen iyi oyuncu. İyi performans gösterdiğini düşünüyorum. Bu Sercan yani alacaktır bildiğiniz üzere. Atlatacaktır bu durumu muhakkak. Yani oynamayacaktır kısa bir süreliğine ama geri döner sahalara. Evet, sizler kimlerin elenmesini düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Videoya like atmayı, paylaşmayı, Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Instagram hesabım İbrahim Ulak G doksan. Evet. Takip edip gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Ben Instagram'da adı sırada evet linklerini paylaşıyorum yeni videonun. Evet. Evet yani biliyorsunuz geçen hafta iyi performans göstermiştir. Onu da belirteyim. Like atmayı unutmayınız ve abone olmayı.